Lina. Ay kedi çok güzel değil mi Asel lina?
Anne seveyim mi?
He?
Seveyim mi?
Sev anneciğim.
E, çok tatlılar.
Çok tatlılar değil mi annem yavru kedi? Ay sen ne kadar güzelsin.
Annemin peşinden geliyor.
Peşinden mi geliyor? Ay sen ne kadar güzelsin yavru kedi.
Yavru kedi.
Bak yavru bu Asel lina. Bak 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 yavru kedi anneciğim bak. Bak gördün mü?
Annemin peşinden geliyor.
Bak bu büyük. Bu büyük. Bu annesi de olamaz ama ablası mı acaba?
Ablası.
Ablası mı? Ay sen ne kadar tatlısın. Koy onu yere.
Ya teyze keşke bizim olsa.
Yere koy. Bak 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 bak. Sen ne kadar tatlısın öyle ya. Bak gördün mü kediyi?
Hemen çekilir miyim? Hemen çekilir miyim anne?
Sen mi çekeceksin? Tamam çektireceğim sana. Bak bak su içiyor bak. Bak.
Anne çamurluyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyor Asel lina? Beni sev diyor.
Aa teyze bu annesi bence.
Annesi mi?
Bence.
Ama o da çok küçük. Annesi olamaz.
Anne, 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 yok.
Ama çok benziyor ama bu da çok küçük. Gelsin gelsin. Gel. Hem seviyor hem korkuyor. Bak.